Hayırlı sabahlar. Ufacık bir Niloya'mız. Çok sevimli görünüyor. Daha saçlarımız takılacak. Kulaklarımız dikilecek. Tabii ayakkabılarımız yok. Ayakkabılarımız olacak. Pembiş pembiş ayakkabılarımız da olacak. Ve boynumuzda böyle bir aparat olacak. Ne işe mi yarayacak? Boynumuzu böyle kafadan taktığımız zaman döndürebilmemizi sağlayacak. Bunu taktıktan sonra inşallah akıbeti hep beraber göreceğiz. Bu şekilde takacağız ve buraya dikeceğiz. İnşallah sonuç güzel olur. İlk kez kullanıyoruz. Tabii elbisemize küçük çiçeklerimizi monteleyeceğiz. Henüz son aşamalar olsa da asıl zorlu kısım bizi bekliyor. Çünkü birleştirme aşamasını genelde hiç sevmiyorum. Örmek daha kolay geliyor. Bakalım neticemiz nasıl olacak? Minnacık bir bebeğimiz olacak elimizde. İnşallah güzel olur. Sağlıklı günler hepinize.